Doğal güzellikleri ile ünlü Periler Diyarı Kapadokya bölgesi köşe bucak kendinden söz ettirmeye devam ediyor. Her yıl milyonlarca yerli ve yabancı turistlere kapılarını açan bölge, geçtiğimiz günlerde bazı internet sitelerinin seyahat kategorisinde bölgeye övgüler yağdırıldı. Bölgeye gelmek isteyenlerin mutlaka ve mutlaka görmesi ve yapması gerektiği 8 şeyden bahsedildi. İlk olarak bölgeye gelenlerin gün doğumunu mutlaka izlemesi gerektiği belirtilerek günübirlik gezi için pek çok insan Kapadokya'da gün doğumu nereden izlenir sorusuna yanıt aradığı ifade edildi. Tabii ki de bu sorunun cevabı Göreme ve Ortahisar olarak karşımıza çıkıyor. Balon turlarının da olmazsa olmazlar arasında olduğu belirtilen yazı dizisinde zaman zaman olumsuz hava koşullarından dolayı uçuşların olmadığına da değinilmiş. Kapadokya bölgesinde ne yapılır sorusuna yanıt olarak ise tarihi hissetmek başlığı adı altında kilise, medrese, kayadan oyulmuş evlerin gezilmesi gerekildiği söyleniyor. Yeraltı şehirlerini de gezmeden gitmemeyi tavsiye edilen bu yazı dizisinde yerin kat kat altında görülmeye değer şaheser yapılardan bahsedildi. Turistlere daha sonra vadi yürüyüşleri, at turları, çömlek yapma ve bölge mutfağının tadına bakmaktan bahsedildi.